Gravitate towards you, or you miss me when I'm gone.
Hi bros. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Become a Human, Detroit Become a Human serisine hoş geldiniz. En son burada kalmıştık. Şimdi buradan bir devam edelim bakalım. Bütün şeyleri çözmüştük. Bulmacaları falan. Buradan bir başlayalım bakalım ne olacak. Baktık evlat. Buradan aşağı düşeriz. Tamam. E ne yapacağız şimdi burada? Bak dedim, baktık. Ne yapmamızı bekliyorsun? Gemiden başka bir yol bul. Gemiye gidecek başka bir yol bulalım. Bulalım. Bak burada bir yol varmış. Atla bebeğim, atla. <clears throat> Atla Markus, atla. Daha bakalım başımıza ne işler gelecek Markus. Jericho bu gemide saklanıyor o zaman ha. Bütün şeyleri çözdüğümüze göre bu gemiye falan attı bizi. Tırman. <clears throat> Hadi Markus. Evlat. Sen bu adamların başı olacaksın canım. O renkli gözler hakkını verecekler. Oğlum biz bu adamla kalkınma başlatacağız ha, belli oldu. Güzelim Markus'un düştüğü hale bak. Abo, düştüğünü düşünsene. Adam direkt atlıyor. Bu kadar soğukkanlı bir insan bu kadar soğukkanlı olabilir mi? Keşke olabilseydi ha. Vallahi. Robot mobot deyip geçme. Şekil hareketler yapıyor. Bu kadar soğukkanlı olabilmek isterdim. Hiç sonunu düşünmeden hareket etmek. Nasıl bir duygu acaba? Çevir evlat. <clears throat> Hı hı. Ya ortalık karanlık. <clears throat> Ya bak beni duydu oyun galiba. Oyun beni duydu. Şu an korku oyunundaymış gibi hissettim bir an. Şuradan değil de şuradan gidebiliriz sanki. <clears throat> Aç şunu. Kilitli. Hiç şaşırmadım. Şuradan gidelim. <clears throat> Bir etrafa falan bakayım da bir şey vardır, bir şey yoktur. Sonra faka basmayalım. <clears throat> Birader bu kadar da olmaz ama ha. Her yer kilitli. Ne iş la bu? Hem bir kere Allah cezanı vermesin. İşte bu tarafa doğru gitti yani, demek istiyor ki bize bu taraftan gitti. Ya Marcus hakikaten robotsun ha. Ulan o tahtayı oradan alıp gidemez miydi? Hı? <clears throat> Kitli Allah kitli, her yer kitli. <clears throat> Burası da mı kilitli? Burası açık. Allah razı olsun, bir taraf açıkmış. Kazan dairesine geldik biz. Makine dairesi mi, kazan dairesi mi ne? Buraya geldik de. Şuradan ineceğiz galiba. Marcus tamam robotsun robotsun da önüne bak be kardeşim. Olmuyor böyle. Oo.
Welcome to Jericho.
Bu ölmedi mi lan? Bu adamı biz başta öldürmedik mi? Biz bu adamı başta öldürdük. Bu adam o kızı e, kıskanan adamdı. Vay be, direkt bunların elebaşı buymuş. Jericho, bu toplamış Jericho'yu. Biz de davet etti tabii ki. Vay vay, olaya bak sen. Nerelere gidiyor?
Oh, hey, hey!
Neyse, anlatıp tadını kaçırmak istemiyorum. İzleyerek görelim.
How you doing?
Evet. Geldik en sevdiğimiz hikaye bölümüne.
Plastic with you?
Ara, bulu- ara buluculuk bölümü. Vallahi ben de bu bölümü çok seviyorum. Bir şeyleri keşfetmek hoşuma gidiyor. Chicken, tavukçu.
Listen, I got a shit hot tip for you.
Number five in the third.
Abi şu yansımaya baksana yerdeki.
Lickety split. That Philly's one hell of a chaser.
Hank niye bizi tek bırakıp gidiyorsun? Şerefsiz Hank.
You wanna flutter?
Last shit hot tip you gave me set me back a week's wages, baby.
Come on, this is different. It's a hundred percent guaranteed.
Vay. Bu şerefsiz sokakla aramızdaki şey haber.
You can't go wrong.
Yeah,
Ha şuraya bir şey yapalım. Ruhsat süresi dolmuş mesela. Sonracıma. Kayeskeri. Hijyen yönetmeliği ihlali. Adam pismiş la. Bu adam burada yasaklı işler yapıyor baksana. Daha yok başka.
right. <laughs> All right, I'm in.
Damn straight. Hey, you won't regret this.
Oh. What is your problem? Don't you ever do as you're told?
Sensin geri zekalı.
Look, you don't have to follow me around like a poodle.
Ulan sanki isteyerek duruyorum yanında. Ortaklar uzlaş.
I think our relationship got off on the wrong foot. We should forget what happened and start over. What do you say?
Look, they sent me a piece of plastic for a partner, and I'm dealing with it. But if you think we're gonna be buddies, you're as stupid as you look.
Adam çevresine öyle bir kalkan örmüş ki.
There you go.
O adamın kalkanını aşamıyoruz. bin altı yüz seksen kalori. Oho, karbonhidratlar, sular, bilmem neler. Ulan keşke böyle bir özelliğim olsaydı da yediğime içtiğime daha güzel dikkat ederdim ha. Kim istemezden böyle bir özellik. Karbonhidratlı ananas tutkusu.
Oh, ah, thanks, Gary. I'm starving. Mm.
Don't leave that thing here.
Oh, not a chance. Follows me everywhere.
Oğlum bak şekil yapma.
See?
Zaten ruhsatın muhsatın şeyi süresi falan geçmiş. Hmm, kolesterol, alışkanlık, afiyet olsun. Afiyet olsun diyelim ya. Gerisi bizi ilgilendirmez.
Enjoy your meal.
Thank you.
Kolesterol bizi ilgilendirmez. Bedava yemek.
You didn't pay for your meal.
Gary's a friend. I scratch his back, he scratches mine.
Hadi lan oradan. Ruhsata karşılık. Konu hakkında.
Is there anything you'd like to know about me?
Hell no. Well, yeah. Um, why do they make you look so goofy and give you that weird voice?
CyberLife androids are designed to work harmoniously with humans. Both my appearance and voice were specifically designed to facilitate my integration.
Oo, güzel bir açıklayıcı.
Well, they fucked up.
<laughs> Hank ve Androidler.
Can I ask you a personal question, Lieutenant? Why do you hate androids so much?
Heh, bu sorunun cevabı gelsin artık ya, yeter.
I have my reasons.
Yine kaçıyor. Adam soruların cevabından kaçıyor.
Maybe I should tell you what we know about deviants.
You read my mind. Proceed.
We believe that a mutation occurs in the software of some androids, which can lead to them emulating a human emotion.
In English, please.
They don't really feel emotions. They just get overwhelmed by irrational instructions, which can lead to unpredictable behavior.
Emotions always screw everything up. The androids aren't as different from us as we thought. You ever dealt with deviants before?
A few months back, a deviant was threatening to jump off the roof with a little girl. I managed to save her.
So I guess you've done all your homework, right? Know everything there is to know about me?
I know you graduated top of your class. You made a name for yourself in several cases and became the youngest lieutenant in Detroit. I also know you've received several disciplinary warnings in recent years, and you spend a lot of time in bars.
So what's your conclusion?
I think working with an officer with personal issues is an added challenge, but adapting to human unpredictability is one of my features.
Yani. Hank'i, ooo, Hank'i kazandık hafiften.
I just got a report of a suspected deviant.
Sonunda. İnanılmaz bir şey.
It's a few blocks away. We should go have a look. I'll let you finish your meal. I'll be in the car if you need me.
Hank ne oldu birader? Nutkun tutuldu hop. Çenen düştü. Ağzını bıçak açmıyor biraderim. Ne oldu? Doğruları söyledik.
Hey, Connor! You run out of batteries or what?
I'm sorry. I was making a report to CyberLife.
Uh, well, do you plan on staying in the elevator?
No, I'm coming.
Bunlar çok iyi anlaşırlar bak. Harbici harbici diyorum size bak. Bunlar çok güzel anlaşır da.
Hey, what do we know about this guy?
Not much.
İşte bakma, Hank'in huysuzluğu tutuyor.
Just that a neighbor reported that he heard strange noises coming from this floor. Nobody's supposed to be living here, but the neighbor said he saw a man hiding an L E D under his cab.
Çok basit bir kroki. Ha, analiz edelim. Ben öyle mal gibi gidiyorum ha.
Oh, Christ, if we have to investigate
Kolomba Libya kaya güvercini.
Gate every time somebody hears a strange noise. We're gonna need more cops.
Başka bir şey var mı burada bakacağım? Yok.
Hey, were you really making a report back there in the elevator?
Correct.
Hazırlayacak başka yerlerde mi vardı Hank? Sen olsan nerede hazırlardın acaba? Yemek yerken mi?
Anybody home? Open up, Detroit Police!
Detroit please.
Stay behind me.
Got it.
Oğlum bu ne biçim ev lan? Harabenin bir ötesi bu ya. Harabenin iki ötesi pardon. Tam burada bir şey yok. Hank. Şüpheliyi sorgula diyorsun da. Lan ne oluyor?
What the fuck is this?
Hank'e bak, Hank'e üstünü başını parçaladı. Aha burada arayacak çok şey var. Güzel.
Ah, Jesus, this place stinks.
Hemen şuradan başlayayım. Hemen buradan başlayayım.
Well, looks like we came for nothing. Our man's gone.
Oğlum adam burada nasıl yaşıyormuş lan? Yemiyor mu? Neyle besleniyor peki o zaman? Kuş bokuyla mı besleniyor? Şüpheli yabani hayvanlara değer veriyor. Bu aykırı olmasında bir neden. Bak buralarda bir şey varmış. Şurada da bir şey var. Şuna da bakalım. Baş harfler R T, yüzde doksan pamuk, yüzde on sentetik mi? Ne lan o?
R T. Probably initials.
Aynen muhtemelen baş harfler.
He put his initials in his jacket? That's something your mom does.
Arkadaş bu kadar pis olunmaz lan.
The driver's license is fake.
Sahteymiş bir de.
Cool. At least we didn't come for nothing.
Şerefsize bak. Kuşlar bir durun sizde daha. Nereye uçuyorsunuz yani küçücük alanda Allah aşkına? Kanat çırpmak bile sizi yorması lazım o küçük alanda.
<sighs> I need some fresh air.
İyi. Bu da manyak. Model. Hı, kayıp olduğu bildirildi. Oo, bu da aykırı. Bu da Jericho'ya katılmış. Kimse her kimse. O Jericho topluluğu vardı ya az önce gemide kaz, em, makine dairesinde
Its L E D is in the sink.
Not surprised it was an android.
gördüğümüz topluluk.
No human can live with all these fucking pigeons.
Onlardan bir tanesi bu da bence. Oğlum bu kaybolanların hepsi bunu yazmış.
Any idea what it means?
R A nine.
R nine.
Written two thousand four hundred seventy-one times.
Bu hmm, bizim bundan önce iki önceki aykırı şey hmm, aykırı bölümünde çektiğimiz o adam vardı ya, kendini imha eden.
It's the same sign Ortiz's android wrote on the shower wall. Why are they obsessed with this sign?
Bundan bahsediyordu o da.
Looks like mazes or something.
Umarım seni de katmazlar aralarına lan.
Kompulsif yazılar. Analiz et. Hmm. Bir. Neymiş? Hala ıslak, yeni kullanılmış. Bir tane daha mı var? Evet. <clears throat> Ha şurada bir şey var. Tahta tabure. Yakın zamanda örselenmiş. Kuş dışkısı kalıntıları. Okey. <clears throat> R N dokuz R N dokuz. Şuraya da bakalım. Kuşların da canına minnet ha. Başka ne var? Buraları temizledik. Başka gürültünün kaynağını bulacağız. Heh.
Real books. Thought I was the last guy in Detroit to keep some.
Hank, bir şeyler bulacaksan işimize yara. Bulmayacaksan cici ola.
Electronic books, you can't smell the paper. See the pages turning yellow.
Ha şurada bir şeyler var. Şunu da bir analiz edelim. Urban. Bir tane daha varmış ama ne? Hı. Şu kağıdın köşesinde. Bunun arkasında bir şey varmış gibi.
You have no idea what I'm talking about, do you?
Hmm. Ne kadar gizli saklamış ya. kırk yıl düşünsem aklıma gelmez.
I can't believe it. This nut job was actually feeding these fuckers. Found something?
La ana ana.
I don't know.
<laughs> Adamın şeyini ceketine bak nasıl kaldı.
It looks like a notebook, but it's indecipherable.
Bu hatayla oynayacağız artık ha, idare edin biraz.
Huh.
Ulan. <laughs> Ulan Allah'ım yarabbim ya. Ya şu ceketi düzeltin be. Ne iğrenç durdu lan. Kardeş yeter artık da. Hank daha nereye bakacağız Hank? Tam hayvanlara da, bütün insanlar hayvanlara değer verir. Görmüyor musunuz sokakta giderken resmen kediyi te- tekmeliyorlar. Bu da bir değerdir bence. Ya artık beni bir sal. Şunu da bir analiz edelim bir daha.
Daha ne yapayım? Her yere analiz ettim. Ede ede analiz edilecek yer kalmadı be. Sal bizi gidelim artık dostum. Hmm. Hop. Yakın zamanda buradaymış. Düşmüş. Sonra oturum odasına kaçmış. Oradan da pencereden mi atlamış acaba? <clears throat> Olabilir mi sizce? Bence öyle olabilir. Hank de kafayı yedi. Bir oraya gidiyor bir oraya. Ha, orada bir şey var. Analiz et şunu. Kaçarken buraya da mı çarptı acaba? Üç tane diyor. Şuraya da bakalım. Son bir. Nerede o son bir? Hı, o da buymuş. Metal kanca. Okey, bunu da oluşturalım. <clears throat> Koşarken çarpmış salak. Ha, şurada bir şey var. Oha oğlum, manyağa bak lan. Serkeş serkeş hareketli oğlum. Sen ne manyak adamsın böyle. Vay, tepeden kaçmış. Okey. Tamam, anladık. <clears throat> Buradan kaçmış. Hank peşine düşeceğiz Hank. Hadi dostum. Aa, oradaymış hala.
Goddamn fucking pigeons!
God damn it.
What are you waiting for? Chase it!
E sen ne yapacaksın Hank? Allah rızası için. Hop. Böyle kovalamacıları severim ha. Bizim aykırıya da bu yakışırdı. Kaç oğlum kaç, biz kovalayalım seni. Lan oğlum koş koş koş. Kolay ama yavaş, hızlı ama riskli. Riskli. Ne diyor? Hızlı ama riskli. Daha güvenli uzun yol. Dengeli. Dengeli. Kendimi de düşünmem lazım. Daha uzun doğrudan kalabalığa git. Hops. Hops. Severim böyle kovalamacıları. Ne güzel koşuyor. Yakalayacağız. Kamera şeyini çok güzel yapmışlar. Aksiyonlu. Çok hoşuma gitti animasyonu falan filan.
Hadi ka- o bizde, o kaç kaçamaz, o kaçamaz. Evlat kaçamaz o. Hızlı ama riskli. Şuna gideceğim. Ortadan. Yaklaştık. Yakaladık mı lan? Ops. Geldi buraya.
Holy shit!
Hank'e bak. Salakta nasıl yetişti lan adam? Oğlum biz yakalayacağız onu Hank, sen rahat ol. Evlat. Shut up fucking idiot. Fucking ki ne lan? Sen bir de İngilizce küfür et. Hadi evlat, yakalayacağız. Aksiyonu kes. Güvenli ama yavaş. Doğru kalabalık ama tamam tamam sıkıntı yok, burası olsun. Ops. Ops. Bak hareketi kes be. Akrobatik de ha. Helal sana. Nereye gidiyorum ben şimdi? Helal lan Hank. Hank Hank Hank. Hank mi onu mu? Tabii ki de Hank'i kurtaracağız. Hank'i kurtar, bırak. Yemişim şeyi.
Oh, shit! Oh, shit! We had it!
Adamı.
Fuck!
It's my fault. I should have been faster.
You'd have caught it if it weren't for me.
<laughs> Helal lan sana Hank.
That's all right.
Adam bak yola gelmeye başladı ha.
We know what it looks like. We'll find it.
Hank bana hayat borçlusun. Artık bundan sonra ortağız. Hayatını kurtardın.
Hey, Connor.
Heh.
Nothing.
Teşekkür edecektin köpek, etsene. Plastik parçası senin hayatını kurtardı. Şerefsiz. Hank de yola gelecek gençler. Hank de yola gelecek. Siz hiç ona takmayın. Hiç ona takmayın. Biz onun yola getirmesini de bileceğiz. Yola getirmesini de bileceğiz. Bakalım bu bölümde artık kapanışımızı yapalım.
Who are you?
Fugitives. Just like you. My name is Josh.
I'm Simon.
North.
Bu kadarı şuradan bir kalsın. Neyse arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ sol üst köşe alt köşe bilmem nere ben size e, kartları martları bırakacağım. Oradan istediğiniz videomu izleyebilirsiniz. Göz atabilirsiniz. Yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Video fikirleriniz olursa, çekmemi istediğiniz videolar olursa aşağıda yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.